Ne çok kötü. Kötünün ötesi. Biz AK Parti'ye de oy verdiğimiz halde şu an bunalmışık. Perişanık, bir şey alamayık. Her şey pahalı. Mazot pahalı, benzin pahalı. Bunlar pahalı olunca her şey pahalı oluyor. Zor geçiniyor ama nasıl geçiniyor? Eskide 3 ekmek yiyeceğimize bir ekmeğe düşürdük. Zor bela yarım yamalak geçiniyor. Kiralar 500 lira olan kira şimdi 3 milyar. 2,5-3 milyar. Nasıl geçinecek adam? Nasıl? Benim aylığım 3 lira. Kira da 3 lira. Ekmek nerede? Nasıl alacağım? Eskide mesela bundan 3-4 sene önce siz geldiniz ya, öncesi bir yere büyür ederdik, bir çay kahve içerdik değil mi? Şimdi gözümüze gelmezdi. Şu an bir arkadaş bir arkadaşı bir çaya davet etmesin diye 4 lira çay. Burada böyle boş boş konuşacaklar, çıkıp ki doğru konuşmuyorlar yavrum. Doğru konuşmuyorlar. Şimdi kim?
Yani birer çay içecek paramız yok.
He, parası yok ha.
Burada oturuyor akşama kadar vatandaş. Akşam da evine gidiyor. Az susuz.
Yani adam sade oraya bağlantılı olmuş diye biliyor, her şey biliyor ama yine de iyi diyor yani.
Yani her şey pahalı yani.
Ha.
Geçinmenin bir anormal 3,5 milyon bir emekliye maaş verdi. Bu zam %59 da elektriğe zam geldi. Hepsini aldı götürdü. Ben zam verdim. Hani nerede? Bu vatandaş da para olsa burada niye dünekliye? Yani bir çay içecek paramız yok cebimizde. Gidek herkes gibi bizde bir simit 6 lira olmuş Malatya'da.
Bile paramız yok.
Geçinemiyor yani.
Ben geldim de AK Parti'ye oy verdim halde. Bak şimdiye kadar kendine verdim, başkanlığına verdim, cumhurbaşkanlığına verdim ama bin pişmanım. Ben açık konuşayım.
Yok. Geçinemiyoruz. Sistemden memnun değiliz. Gerçek bu. Kiralara hiç geçirilmiyor. Ancak bir sene sonra çadırda yaşarız. Çıkarsak daha ev bulamaz. Çadır da bulamıyoruz. Yalnız yaşıyorum. 1,5 ev kirası veriyorum. 1,5'una da 500 elektriğiyle su, doğalgaz veriyorum şu anda. Yani kış sezonunu hesaplamıyorum.
Benim durumum iyi diyen, ben geçiniyorum diyenlerin bugün Türkiye'de parası olan da dertli, parası olmayan da dertli. O denen şahıslar, ben geçiniyorum diyen şahıslar sosyal bir hayatı yok, bir sorumluluğu yok. Gelip sabah burada otururlar, akşam eve giderler. Nasıl geçim bu? Ben geçinemiyorum. Yani Türkiye başıboş kalmış. Soran yok, sorgulayan yok, düşünce yok, hiçbir şey yok. Kimse soru sorgulamıyor. Bugün 1 liraya aldın, yarın 5 liraya alıyorsun. Bunun bir sorgu, yani bir devlet denetleme kurulu denen bir yer var. 8 bin 9 bin tane mensup var. Bunlar nereye gidiyor? Ne iş yapıyorlar bunlar? Neden denetlemiyorlar? Reyonda alıyorsun yazmış 10 lira, kasiyere geliyorsun 15 lira.
Tamam, serbest piyasa var da serbest piyasa kime göre var? Bana göre mi var, size göre mi var? Yok. Bu serbest piyasa dedikleri zırhın altına saklanıp insanlar istediği ülkeyi soyuyorlar. Bu memleket böyle. Bu sefer gündem öğretmenler. Kemal Kılıçdaroğlu öğretmenleri boykota çağırmış. O an acaba ülke gündemini düşünen var mı? Ülkeyi konuşan var mı? İnsanların sorumluları hakkında bir şey söyleyen var mı? Yok.
Öğretmenler
Öyle şey öğretmen kendisi de bir öğretmen tarafından yetiştirildi. Öğretmen yetiştirmedi mi onu? Kendiliğinden mi yetişti? Bir zırhın alıyor, Kur'an-ı Kerim'ini alan, yani dilimizde yalan, kursağımızda haram, elimizde Kur'an.
Abla bizi yedi bitirdi. Aha 2 gün önce ya dedik bir evlensek acaba ne yapabiliriz yani ne kadarımız gider. Abla bir televizyon 30-35 milyar olur mu ya? Buzdolabı baktık sanki buzdolabı tuşa basınca robota dönüşecek. 45 milyar. Evlenmekten vazgeçtim. Annemgille yaşayacağım, kızı da kaçıracağım.
Onda da yani yapılacak bir şeyimiz yok. Olmasaydı iyi olurdu ama artık oldu. Esnaf zaten iş yok. İşler durgun, piyasa durgun. Bir de bu zamlar gelince daha da kötü oluyor. Her sene gittikçe düşüyor piyasada satışlar. Çeyiz, perde, ev tekstili aynen. Yine de buna şükür yani Allah'a hamdolsun. Bu yıl yani genel olarak düşük, piyasada iş yok. Genel olarak düşük yani.
Zamlardan yani müşteriler memnun olmadığı için biz de otomatikmen memnun olmuyoruz. Yani insanların alım gücü düştüğü için alışveriş de düşüyor tabii ister istemez. Şu an hani zaten o da ekstra bir şey. Yani insanların alım gücü düştüğü için alışverişi zaten yapamıyorlar istedikleri gibi. Tabii faturalara da hani yansıyan zamlardan dolayı illaki biraz daha düşüş olacaktır muhtemelen. İllaki bir şekilde geçineceğiz. Hani tam anlamıyla istediğimiz gibi yaşayamasak da biraz bir nebze bazı şeylerden kısacağız. O şekilde artık devam etmeye çalışacağız. Sonuçta hayat devam ediyor yani.